Bak anne, Enci bana Elsa yaptım, artık konuşuyor.
Bakayım. Şaşırdı.
<laughs> Şaşırdı.
Ama bu kaktüs gibi her şeyi tekrarlıyor Esila.
Evet.
Konuş bakayım bir şeyler, ne diyecek?
Merhaba.
Her şeyi kaydetmiş, bakar mısın? Sen Elsa mı oldun?
E, sen Elsa mı oldun? Evet.
Aa. Hadi Esila bir Elsa şarkı söyle.
Where you go, where you go, I'm got some go, I'm got some go.
Ağza bak. Kocaman ağzını açma o kadar. Anlamadın mı sen beni? Sana diyorum.
Beni duyuyor musun? Anne bekle, ben şimdi bir şey söyleyeceğim. Angel, beni duyuyor musun?
Esila sana cevap verdi Angel.
Ha?
İnanmıyorum.
Ne başladım.
Esila cevap veriyor her şeye.
Anne bu gerçek kedi ama gerçek kedi yerde konuşamaz ki.
Evet.
Esila sen beni çok hafife alma, tamam mı? Ben başka kedilere benzemem. Bana ne diyor bakar mısın ya? Ben sana küstüm Esila, ben seninle oynamayacağım. Hadi benim uygulamamdan çık. Hadi gel barışalım o zaman Esila. Barışalım oynayalım. Tamam hadi barışalım ama sen de bana güzel konuş.
Sana diyor niye kahkaha atıyorsun diyor.
<laughs> Ne yapayım, senin evini çok seviyorum. Sen, ben seninle oyun oynayacaktım ya. Tamam Esila, tamam, hadi biz artık şu kavgaları uzatmayalım. Güzel bir barışıp oynayalım. Hadi beni öp yanağımdan Esila, barışalım. Anne ben onunla barıştım. <laughs>
Aa. O ses neydi?
Bir yapıyor.
Öp bakayım. Ne oluyor ya? Bakayım bir. Ya bu dayak yemiş gibi ses çıkarıyor. Öpüyoruz biz seni Angel. Kafasını okşayınca ne yapıyor bakar mısın? Bu kedi değil bence, başka bir şeye dönüşüyor. Hayalet gibi oldu. Bu nasıl kedi Esila ya? Uçuyor falan.
Ben şimdi karnımı doyurayım.
Hadi karnı doyuralım onların için biz. Bak nasıl mutlu oldu yemeği görünce. Elma ye elma. Ay Esila ne oluyor?
Bak bak.
Ağzından ateş çıktı. Biber çok acıydı galiba Esila.
Elma yiyince ne yapacak?
Bak şimdi.
Başka bir yemekler var. Ay şu iksir versene.
O eski değil yemek yememe cezası.
Aa, hadi yap bakayım onu.
Bu uyku cezası.
Kruvasan ver.
Verdim.
Hepsini de yiyor. Ne bu eller şeyler? Sen he, karnın doymadı mı daha dolu şey yedin?
Ama yiyeyim.
Duymuyor ki beni.
Ne diyeyim mi?
Sen onu güzel bir karışım yap. Şöyle biberleri bol, soğan, sarımsak koy.
Şöyle.
Ne varsa koy, kötü şey içsin bakayım ne yap.
Bak şimdi.
Aa, iki tane oldu Esila.
Bak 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 şimdi.
Dişimi fırçaladı. Esila onları yiyince iki tane oldu. Dondurma mı şu mavi olan?
Bir daha yapayım mı?
Bir daha yap bakayım. Bakın şimdilik. Ne o, sarımsak mıydı göremedim. Sarımsak. Bunları koyuyoruz ve içiriyoruz. İki tane olacak şimdi arkadaşlar.
İki tane olmayacak bunda.
Bunda ne oldu? İki tane oldu da. Evet. Hadi onu bir elbiseler giydirelim.
Ama bu Elsa.
Hmm, o zaman başka bir şeyler yapalım. Hadi marketten bir şey değişik yiyecekler alalım o zaman.
Tamam bunu yapayım. Oo, oo.
<gasps> Esila ne yaptın? Mutfağı pislettin.
Temizlendi ama. Bak olmadı.
Bu ne? Tek ağzı yanmış. Bu ne oldu kız?
Bak. Bunu yiyecek.
Hep içecek işte. Biraz yemek ver kız.
Tamam hadi sen yemek yap.
Bir marketten gidelim bir şeyler alalım. Kurabiye al mesela. Bak dürüm var orada, dürüm al. Hı. Yazık dürüm yesin, karnı çıkmıştır. Ver bakayım sevgilim. Hadi ye bakayım. Bu da her şey çıt kırıldı mı ya? Baksana bir şey veriyoruz hemen. Bir şey diyeceğim mesela. Onu bence bir elbise de elbise giydirelim, başka elbise.
Neden?
Başka bir şeyler giydirelim.
Neden peki?
Bakalım ne elbiseleri var, merak ettim. Burası etekleri. Vav, elbiseler, etekler, saatler.
Ben bunu yeni yapmıştım.
Kırmızı elbise de güzel.
Bak bak. O T T'ye.
Hmm.
Hadi onun işe git.
Bak ben bunu yeni yapmıştım. Buraya buraya yapmıştım.
Evet güzel. Peki üzerine ne şey yapalım, şapka falan?
Bence şu bak sana çok güzel bir şey göstereceğim. Tamam. Nasıl bu fikir?
Güzel. Böyle böyle bir sade spor şık bir şey oldu. Tamam o zaman altına ona göre ayakkabı giysin. Bu topuklu ayakkabı çıkarması lazım. Spor ayakkabı giydirelim altına.
Hı.
Yani sen giyiyorsun pembe onun gibi. Ama elbisesini değiştirdik hoş.
Ben bu elbise olmaz. Orijinal.
Bunu mu giydireceğim? Rengini de seçiyoruz. Vav, ortadakini yap. O kırmızı da var. Yok kırmızı pek güzel olmadı.
Peki
Kınaya gidiyor gibi oldu kız. Bu da güzel.
hangisi olsun?
Bence bu, bu kalsın. Saçını da değiştir. Örgü olmadı bu saça. Bu saçı bence şöyle topuz yap. Şu omzu gözüksün.
Bak önce ayakkabıyı
Ayakkabısı evet güzel ama rengi kötü. Rengini değiştirebilirsin.
rengini değiştir.
Aa bak bu güzel oldu tamam. Siyah. O da sevdi gördün mü? Peki saçlarını nasıl yapacağız?
Bakın pembe pembe çok güzel oldu.
Yok ya pembe ayakkabı olmadı bence. Ya da beyaz yap. Yok siyah yap siyah.
Tüm siyah nerede?
Deminki renk. Heh, bu. Evet bir şey diyeceğim. Saçlarını da yapalım. Saçlarını da bence siyah yapalım mesela. Ne dersin? Makyajını da ona uygun yap.
Makyajını da önce makyajını yapayım.
Tamam.
Bu siyah mavi hayatı.
Mavileri çıkaralım. Biraz saçma oldu. Nasıl makyaj yapacaksın? Hı hı. Rimel.
Bence bunu ihtiyaç yok. Do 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 do.
Ruj bence böyle şey yap. Elbisesinin renklerini sür.
Do do do.
Ne dersin? Gene papağan moduna geçti. Özüne döndün Angel. Hep biz seni böyle seviyoruz. Bir şey diyeceğim mesela.
Hmm.
Ruju kırmızı yapma bence ya. Gerçi kırmızı da yakışır yani. Siyah evet güzel olur güzel evet. Bir şey diyeceğim. Far sürecek misin? Ne renk süreceksin ya da süreceksen? Bak elbisesinin tonlarını sürebilirsin bence pembe.
Bak şu kanarını sevmiyor. Ama bunu kırmızı yapmak tercihim.
Hmm.
Kırmızı yapayım bunu.
Saçını değiştirelim bir de. Makyaj bence tamam.
Şimdi hayır. Şunu kırmızı yapacağım ben.
He, rujuyla uyumlu olsun değil mi?
Yok.
Nasıl gözünü kapatıyor? Ne kadar mutlu. Güzel oldu Esila, evet. Bir şey diyeceğim, saçları nasıl yapalım? Ve ne renk saç yapalım?
Ee, bakacağız şimdi.
Buna var ya kötü saç yakışır Esila. Kötü saç yapalım mı? Kısa saç.
Olur.
Hadi kısa saç yapalım.
Bu en kısa saç alsam.
En kısa. Ama bu da örgüsü omzunu kapatıyor onun.
Bak burada.
Dur bekle, yavaş gez, yavaş yavaş. Yok bunlar değil. Yavaş gez.
Şu kartosa bak.
Bak evet, öbür saçı yapabilirsin. Bu. Bunun rengini değiştirelim. Hep yap bunu.
Bu mu?
Yok sağ yap. Bu güzel oldu aslında. Yok ya bu değil, sağ yap. He öbürküsü.
Tamam sen kararını verme ben.
Bu bu bu. Hadi onu al, çok güzeldi. Sağ tarafa geç.
Hani bu?
Yok bu saç olmadı. He bu. Bunun rengini değiştir şimdi. Bak bu saç çok güzel oldu onun.
Tamam.
Siyah olsun bence.
Nasıl?
Bak çok güzel oldu.
Ama birazcık kötü ağrıdı.
<laughs> Sen yap o zaman, istediğini seç.
Birazcık daha uzun saç olsa iyi olur.
Ne renk yapacağım? Gülüp duruyor bu da. Hangi saç yapacağım?
Bakacağız.
Kirli bu. Zaten bu renk her renk değişiyor. Bunu mu yapalım?
Şimdi
Hadi onu uçakla gezdirelim mi?
tamam şunu yapayım.
Tamam. Güzel oldu.
Ne?
Güzel oldu kısa saç. Hadi onu gezmeye götürelim.
Tamam.
O da kendini beğendi. Hoşça kal Angel. Biraz uçuşa. Nereye gitsin sence? Paris'e mi gitsin? Buraları nereleriymiş? Hadi Paris'e götürelim onu bildiğimiz yer.
Tamam. Bu Paris mi de?
Evet.
Tamam.
Eyfel Kulesi orası ya.
Tut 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 tut.
Paris'e o kadar mı gidiyor? Başka bir şey yapmıyor mu?
Hayır, bunlara da gidiyor.
Hmm, yap bakalım, gönder o zaman.
Hangisine gitsin?
Sen istediğini seç hadi.
Şuna gitsin.
Hmm, burası neresi? Ama paralı.
Aa, parayı.
Hmm.
Şeye gideyim mi? Bu neymiş?
Tom iki bu reklam. İndirme onu anneciğim şimdi. Geri yap.
Bak film gecesi oldu. Onu beğendiyseniz beğeni yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Yine bu Tom gecesini konuşacağız. Bir tane daha oyun oynayacağım. O da Tom olacak. Bakalım oy sesimizi tekrarlayacak mı? Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Şimdi biz Angel yaptık. Bakayım başka şeyler olacak mı?
Bakalım arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.